Konyaspor Teknik Direktörü Recep Uçar ve futbolculardan Adil Demirbağ Kayacık tesislerinde basın mensuplarının sorularını yanıtladı. İkilinin gündeminde yaklaşan Adana Demirspor maçı vardı.
Evet, hafta başından beri malumunuz Adana Demirspor maçı hazırlıklarımız devam ediyor. Toplantılarımız, analizlerimiz. Bugün de buradaki son antrenmanımızı yapacağız. Öğle yemeğinden sonra da Adana'ya seyahat edeceğiz. Yarın orada bir antrenmanımız olacak. Cumartesi de 4'te malumunuz maçımız. Hazırlıklarımız genel anlamda iyi. Sadece cezalı oyuncumuz Bazoer var malumunuz. Onun dışında ciddi sakat olan bir oyuncumuz da yok. Ufak tefek sakatlıkları olanlar da ufak ufak aramızda çalışmalara başladı. Genel anlamda iyi gidiyor hazırlıklarımız. Ümit ederiz Adana Demir maçı bizim adımıza gidip iyi neticeyle dönebileceğimiz bir maç olur. Biz maç maç bakıyoruz. Rakibe göre bir takım düzenler, karşılama modeli veyahut da hücum etme modeli belirlemeye çalışıyoruz. O anlamda evet Bazoer olmayacak. Onun yerine bir arkadaşımız olacak ama başka değişiklikler olur mu? Onu maç saatine kadar bekleyeceğiz, göreceğiz, karar vereceğiz. Maça 2 gün kala bir teknik adam değişikliği oldu. Tabii bu ister istemez en azından motivasyonel anlamda ciddi bir pozitif katkı sağlayacaklar Adana Demir açısından. Nasıl oynayabileceğini, nasıl bir oyun kurguladığını da şu anda hiçbir bilgimiz yok. Sadece geçmiş maçlarından nasıl oyunlar oynattığını biliyoruz. Biz tabii kendi hazırlığımızı Adana Demirspor bundan sonra önceki maçlarını da takip ederek kendi hazırlığımızı o şekilde yaptık. Şunu da net söylemek istiyorum. Yani Adana Demirspor'un bulunduğu konum, 2 puanlı olması insanları, kimseyi çok, oyunculara da ısrarla bunu anlattık. Yani kimse yanıltmasın bir kere. İç sahada oynadıkları son 3 maçta da Samsun, Eyüp ve Sivas maçlarında da aslında en azından bir puana yakındı. Adana Demirspor o anlamda özellikle iç sahada etkin oyunlar oynuyor. Kolay kolay oyundan kopmuyorlar. Birçok maçı da 90. dakikalara kadar taşıdılar. Bizi hiç, hiç ama hiçbir kolay bir maç beklemiyor. Zor bir maç olacak ama biz de gidip en iyi sonucu almak en büyük arzumuz. Önümüzdeki çarşamba günü kupa maçımız var. Orada da birçok şans veremediğimiz arkadaşlarımıza şans vereceğiz. Kadromuz geniş, birbirine çok yakın oyunculardan kurulu olduğumu söylemiştim. Dolayısıyla onu ve Antalya maçını gördükten sonra yönetimle de bir toplantı yapıp belki o noktaları daha netleştireceğiz, kesinleştireceğiz.